Herkese merhabalar Nasılsınız? Ben iyiyim Hatta bugün bu akşam biraz keyfim fazla yerinde Hem videoda çekmek istiyordum Ne çeksem diye düşünüyordum ee, Kitap kulübünün Bir diğer videosunu çekmek istiyorum Yeni Ama Konuşacak kitapları Tamamen bitirdikten sonra çekmek istiyorum Elimde şu an 7-8 tane daha okuyacağım kitap var. Bunları okuduktan sonra çekmek istiyorum. Şu an mesela Dan Brown'un başlangıç kitabını okuyorum. Ee, diğer kitaplarına nazaran biraz daha basit bir dil kullanmış diye düşünüyorum ben ama yine de çok akıcı. Hoşuma gitti. Gitmedi değil. Ne yapsam video diye Düşünüyordum ki aranızda iyi bir akşam geçirmeyeniniz varsa bunun için negatif enerji çekme videosu yapalım. Hem uzun zamandır bir negatif enerji temizleme yapmamıştım zaten. O yüzden şöyle yapalım. Akşamınız ya da geceniz nasıl geçiyor olursa olsun, bu videodan sonra kendinizi bir tık arınmış gibi hissedin. Olur mu? Şimdi. Şöyle bir yaklaşın bana. Şimdi şimdi bakalım şuralarda yani şöyle tam başına tutmanı isteyeyim evet güzel gayet güzel şimdi şuraya yapışmış olan negatif enerjilerini alalım şurada biraz kılıç alanmış. Bunlar tam negatif enerji değil ama arada seni zorluyorlar gibi görünüyor. Bunları da almak istiyorum. Sonra şurada olanları ve biraz şurada geriye doğru olanları çekip alacağım. Tamam. Güzel. Şimdi senden istediğim derin bir nefes alman. Kendini sıkıyorsan rahat bırak. Dişlerini, omuzlarına her şekilde rahat Biraz yapışmışlar gibi duruyor. Uzun zamandır ördüler, çok yakın zamanda yapmadık. böyle sarmaşık gibi çekeceğim. Tek çekmede çoğunun geleceğini düşünüyorum. Gelmeyenleri de zaten teker teker alırım. Bunlar böyle yer edinip zaman içerisinde negatife dönüşecek olan düşünceler çoğumuzda mevcut. Biraz şöyle, diplerde de kalmış, sarma olarak. Şimdi şu alt tarafta böyle karıncalanmış şekilde hep böyle kafamız bazen böyle bulutlu bir buharın arkasından görür gibi olur üstü dünyayı. Onlara sebep olan düşünceler bunlar. Böyle karıncalanmış bir televizyon gibi vızır vızır. Onları alacağım ama bunları hızlanmam gerekiyor. Derin bir nefes al. Eso. de biraz böyle arkalarda yankı gibi alanlar var. Onları da alacağım. Onlar çok fazla değiller, ama yine de böyle büyük bir baloncuk gibi düşüncelerini negatif olarak kaplayabiliyorlar. Ne olur olmaz alalım, alır mı? Güzel. dediğim gibi az ama çok fazla yer kaplıyorlardı. Böyle büyük bir plastik poşeti gibi düşün düşüncelerin üstünü kaplamışlar. Bunları çekip aldım. Şimdilik iyisin. Aklın ve negatif düşüncelerin temizlenmiş halde. Yeniden negatif düşüncelerin olabilir. Olmalı da. Hayat her zaman iyi gidecek diye bir şey yok kötü ve negatif şeylerde de bizi çoğu şeyden koruyabilir. Bazı adımlar atarken yardımcı olabilir. Sadece bunları çok fazla ruhumuzda, aklımızda barındırıp onların orada çürümesine yer vermemek önemli olan. Bugün bu akşam onu yaptım. Temizlemiş oldum. Yeniden aklın ve fikrin karışmaya başladığından biraz daha Rahat düşünmeye ihtiyacın olduğunda yeniden negatif enerji temizleme videosu yapabiliriz. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere.